Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda düşündüren ama benim sürekli anlatmış olduğum bir konuyla ilgili yeni bir haberi vereceğim. İstanbul'dan Frankfurt'a gelen bir vatandaşımızın çantasından neler çıktı neler, bunları anlatacağım size. Eğer siz de Türkiye'ye uçakla ya da arabayla gidip geliyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar izleyiniz. Çünkü paranızı kaptırmak istemiyorsanız, eşyalarınızı kaptırmak istemiyorsanız Türkiye ile Almanya ya da diğer ülkeler arasındaki gidiş gelişlerde gümrük kurallarını anlatacağım size. Daha önce beni takip edenler mutlaka biliyordur. Şimdi değerli izleyicilerimiz, İstanbul'dan Frankfurt uçağına binen bir hanımefendi gümrükten geçerken gümrük görevlileri tarafından çevriliyor. Çantanızda, üzerinizde gümrük kurallarına aykırı herhangi bir eşya, para var mı diye soruluyor. Yok diyor, bir şey yok. Tamam deniliyor. Çantası masanın üzerine konuluyor ve açılıyor. Değerli izleyicilerimiz, böreklerin içerisine, ekmeklerin içerisine saklanmış vaziyette neler bulunuyor neler. Bakın. üç adet Trabzon hasır bilezik, iki adet tek taş yüzük, dört adet kolye, bir adet üç yüz gram ağırlığında altın kemer, on beş adet çeyrek altın, on adet Cumhuriyet altını bulunuyor. Şimdi Allah'tan bir şey yok demiş. Bir de bir şey var dese üç yüz beş yüz kilo altın çıkacak. Soruyorlar, nedir bu diyorlar, bu kadar altın. Oğlumu evlendireceğim. Gelinime takmak için Türkiye'den bu altınları satın aldım. Onun için getirdim diyor. Şimdi baktığımızda aşağı yukarı değerli izleyicilerimiz, burada yedi yüz gram civarında bir altın var. Altının kilosu dört milyon üç yüz bin lira civarında. İşte bunlar da herhalde bir üç buçuk, üç milyon altı yüz bin lira civarında yapıyor.
yetmiş seksen bin euroluk altın var. Şimdi gümrük kurallarına göre siz bu kadar altını tabii ki ülkeye sokamazsınız. İki tane cezası var. Birincisi bu kadar altın toplanıyor, ceza yazılıyor. İkincisi kaçak ülkeye altın sokmaktan cezai işlem başlatılıyor, soruşturma başlatılıyor. Şimdi bu kadın eğer Almanya'da bu kadar gelire sahip olduğunu ispatlayamazsa, sosyal yardım alıyorsa anlatacak neleri olacak bilmiyoruz. Hani güzel bir laf var ya, git derdini Marco Paşa'ya anlat diye. Artık kime ne anlatır bilmiyoruz. Şimdi bu kadar altını getiren bir kişi ne bir bana göre dolandırıcı, ne bir işte bu işi kaçakçılığını yapan biri. Belli işte. Yani bir şey için getirmiş. Çünkü bu işi profesyonel olarak yapanlar böyle aleni bir şekilde getirmez diye düşünüyorum. Yani işte ekmeğin içerisine, işte ne bileyim böreğin içerisine koymuş, gümrükten geçeceğini sanıyor. Şimdi el konuldu. Büyük bir vergi ödeyecek, ceza ödeyecek. E neye yaradı o zaman? Ya üç kuruş fazla öde, gel burada altın al. Değil mi? Yani Türk kuyumcular kazansın burada. üç lira fazla vereceksin. E şimdi ne oldu? Al başına iş, anlat derdini şimdi Marco Paşa'ya. Şimdi gümrük kurallarına göre uçakla eğer siz Avrupa ülkelerine geliyorsanız kişi başı bir karton sigara hakkınız var. Bir karton. Araçla geliyorsanız iki paket. İki karton değil, iki paket hakkınız var. Bu bir. Günlük kullanımınız için dört yüz yirmi euro değerinde altın ya da bir işte değerli eşya götürüp getirebilirsiniz. dört yüz yirmi euro. Şimdi dört yüz yirmi euroya ne getirilir ne götürülür o da soru işareti. Haklısınız ama gümrük kuralları böyle. Şimdi en çok yapılan hatalar özellikle araçlarıyla Türkiye'ye gidip gelen vatandaşlarımıza et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleriyle ilgili ciddi cezalar yazılıyor. bin beş yüz iki bin euro. Bizim peynircilerimiz, çökelikçilerimiz, lahmacuncularımız, pastırmacılarımız, sucukçularımız, kavurmacılarımız bitmiyor. Bak ne diyorum? Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Gıda konusundaki basitçe şu: yolda yiyeceğiniz kadar aracınızda gıda bulunabilir. Bak biber için bile geçen sene Sırbistan'da bir vatandaşımıza biber için, bak saçma mı? Evet saçma ama yazdılar. bin yedi yüz euro para cezası yazdılar.
Bir de parayı ödeyeceksin diyor ondan sonra. E, vatandaş izinden dönüyor, tatilden. Para mı kalıyor cepte? Ödeyeceksin diyor. Vatandaş esir alınıyor. Siz esir alınmak istemiyorsanız bunlara uyacaksınız. Özellikle bizim bu peynircilerimiz bitmiyor. Hakikaten öyle. Yani bir şey demiyorum artık yani ne diyeyim. Bak en son yine enteresan bir yakalanma olayı var. Sırbistan gümrük kapısında vatandaşın aracından on beş adet lahmacun buldular. Yolda yemek için belli yaptırmış işte. on beş tane lahmacun, bunun için sekiz yüz doksan euro para cezası ödemişler. Çöpe atmışlar lahmacunu. Ya şimdi bu Sırplar da ya da diğerleri de işi abartıyorlar. E ne yapacak on beş tane lahmacunu? Satacak hali yok. Ticaretini yapacak hali yok. Ama anlatamıyorsun. Yani Sırp dinlemiyor ki. Sırplar özellikle bu izin sezonlarında, Bulgarlar da aynı şekilde ellerini ovuşturuyorlar. Tamam diyorlar. Türkler geldi diyor. Kurbanlar geldi. Hiçbir şey yoksa sarı kapaklı bir bidon vardır. Bidonun içerisinde de peynir vardır diyorlardır diye düşünüyorum. Ne diyelim şimdi? Şimdi güzel bir haber verelim. Kendi evinizde tatil yapmak istiyor musunuz? Benim de bir yazlığım olsun. Ben de artık otellere para vermeyeyim. Kendi evimde tatilimi yapmak istiyorum. Denize yakın olsun, denize sıfır olsun diyorsanız büyük bir fırsatı anlatacağım. Üstelik bu evi kullanmadığınızda arzu ederseniz ev sizin. Evinizi kiraya vererek ayda en az bin euro kira geliri elde edebilirsiniz. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs'a gittim ben geçtiğimiz günlerde, biliyorsunuz beni takip edenler. Taksitle sadece yüzde otuz beş peşinat vererek ev sahibi nasıl olacağınızı anlatacağım şimdi. Pek çok proje var. Her bütçeye uygun. yüz bin euro varsa yüz bin euroluk da ev var. yüz elli varsa yüz ellilik de, iki yüz, üç yüz sınırı yok. Her bütçeye uygun ev var. Yazlık var. Siz bütçenize göre hareket edebilirsiniz. Sadece örnek olsun diye bir daireyi ekranlarınıza getireceğim. Lütfen sonuna kadar izleyiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Housepoint'in telefon numarasıyla dünyanın her yerinden irtibata geçebilirsiniz. Hem paranıza para katmak hem de artık tatilinizi kendi evinizde yapmak istiyorsanız İstanbul'a sadece uçakla bir saat on dakika mesafedeki yavru vatanımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde siz de ev sahibi olabilirsiniz. Şimdi ekranlarınıza bu daireyi getiriyorum.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfection. In the
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bildiğiniz üzere son yıllarda gerçekten çok büyük oranda turist alıyor, yatırımcı alıyor. Bu da bölgedeki inşaat projelerini ciddi anlamda arttırdı. Çünkü yatırım yapan herkes gelir elde ediyor. İsterseniz evinizi alın, burada yaşayın. İsterseniz evinizi kiraya verin. Her ay para alın. Değerli izleyicilerimiz, dünyanın neresinde olursanız olun gelir imkanınız var. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu özel projeden sadece bizim izleyicilerimize özel uygun fiyata bir daireyi sizlere göstereceğim. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Çünkü birikimlerinize birikim katacak ve hayatınızın bundan sonraki kısmında ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde size yeni bir yaşam sunacak özel bir daire. Evet, fırsat dairelerimizden bir tanesine geldik. Girişte sizi sol tarafta değerli izleyicilerimiz fırın ve mikrodalga var. Aynı zamanda da dolaplar var. Birinci sınıf lakeden yapılmış vaziyette gördüğünüz gibi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çok geniş, ferah. Hemen bunun sağ tarafında ise gerçekten yine çok güzel dekore edilmiş mutfağımız var. Beyaz eşyalarıyla beraber. Bunun yanı sıra yine buzdolabı ve geniş oturma alanı mevcut burada. Bu izlemiş olduğunuz salondan hemen balkona da çıkış söz konusu. İzninizle önce balkonu, ardından da diğer odaları göstermek istiyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, bu dairemiz havuz ve deniz manzaralı.
Burada da yine bana göre balkonsuz ev bir şeyi eksik anlamına geliyor. Ben biraz öyle görüyorum. Balkonu çok sevdiğim için arzu ederseniz havuzunuzu kullanabiliyorsunuz. Yine değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi denize çok yakın mesafede, komple deniz manzaralı. Yine bu binayla ilgili şu ayrıntıları da izninizle paylaşmak istiyorum. Fitness, spor center vesaire. Yani bu binadan aslında hiç çıkmadan tüm günlerinizi keyifli bir şekilde geçirebileceğiniz bir konsept burası. Bunu da belirtmek istedim. Değerli izleyicilerimiz, izninizle şimdi diğer odalara, dairemizin diğer bölümlerine bakalım. Evet, burada bir televizyon alanı var. Bu da hazır bir şekilde size geliyor ve içeriye geçiyoruz. Girdiğimizde bu koridorda yine bir dolap var. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi de yine gördüğünüz gibi burada. Ütü, saç kurutma makinesine kadar her şey düşünülmüş vaziyette. Siz komple eşyalı bir şekilde bu daireye sahip olabilirsiniz. Yani valizinizi alıp geleceksiniz. Burada yaşamaya başlayacaksınız. Gördüğünüz gibi geniş bir dolap alanı var. Bunun yanı sıra hemen bu tarafa bakıyoruz. Burada bir yatak odası var. Evet, yatak odası da çok geniş, ferah. Yine az önce de ifade ettiğim gibi tüm eşyalar birinci sınıf, çok kaliteli, modern. Yine buradan da yatak odanızdan deniz manzarasına sahipsiniz. Yine havuzunuzu da buradan görebiliyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, burada yine aynı şekilde bir büyük bir dolap var. Havalandırma sistemini de şimdi gösteriyoruz size. Evet değerli izleyicilerimiz, bir artı bir olan dairemizi birlikte gezdik. Peki bu daire ne kadar? Başka daireler var mı? Alternatifler neler? Bunların hepsini öğrenmek için şimdi havuz başına gidiyoruz. Orada sizi Selçuk Bey'le tanıştıracağım. Tüm teknik detayları Selçuk Bey'den alacağız.
Evet değerli izleyicilerimiz, yanımda Selçuk Bey var. Selçuk Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Selçuk Erdurak, Kıbrıs'ta emlak faaliyetlerinde bulunuyoruz. Hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta şubelerimiz var. Yaklaşık altı yedi yıldır Kıbrıs'ta çalışıyoruz. Burada olmaktan da çok memnunuz. Hakikaten hem emlak firması olarak hem yatırımcılarımız olarak çok cazip imkanlar sunan bir yer.
Evet. Evet, şimdi fiyata gelmeden önce fiyatı soracağım ama son yıllardaki talep nedir? Yatırımcılar nasıl kazanıyorlar? Yani bu kadar yoğun talep olmasının nedeni sizce nedir?
Tabii ki şöyle, Kıbrıs malumunuz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan bu yana bir yerde dondurulmuş durumda. Bu elli yıllık süre zarfında baskılanmış bir durum söz konusu. Sadece Türkiye tarafından tanındığı için. Normalde ada ülkelerinde fiyatlar yüksek olması gerekir arazi sınırlı olduğu için. Kaldı ki Kıbrıs'ımızın da birçok güzellikleri var. Plajları Forbes dergisi tarafından bir numaralı plaj seçildi. Aynı zamanda yatırım için de en uygun, üstelik de Kuzey Kıbrıs'ı göstererek de birinci sırada gösterdiler. Buna gibi, bunun gibi birçok artıları olan bir yer. Bu baskılanmış durum tabii ki fiyatların düşük olmasına neden oldu. İşte Rum kesimiyle ya da Akdeniz'deki diğer adalarla kıyasladığımızda fiyatlar neredeyse üçte bir aşağıda. Bu durum böyle tabii ki devam etmeyecek. Bu güzellikler karşılığı bulacak. Son zamanlardan da özellikle son üç dört yıldır yabancılardan çok talep var. Yani bu kuzey ülkeleri, İskandinav ülkeleri olsun, Avrupa ülkeleri olsun birçok ülkeden çok miktarda buraya talep oldu. Bu da tabii daha da artmasını bekliyoruz. Çünkü hala zayıf kalmış durumda, hala artan bir tempo var. Türkiye'den talepler buraya son özellikle bir yıldır artmaya başladı ancak yabancılar burayı daha erken keşfetmiş durumda. Biz de bekliyoruz ki Türk halkı da keşfetsin, onlar da gelsinler buraya. Buradaki hem yatırımından, karlılıktan faydalansınlar hem de adanın güzelliklerini değerlendirebilsinler.
Evet. Şimdi şunu da sormak istiyorum izninizle. Böyle bir yatırım yapıldığında diyelim ki ben Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da yaşıyorum. Yılın belirli dönemlerinde geldim ama dairem de boş kalsın istemiyorum, gelir elde etmek istiyorum. Az önce izlemiş olduğumuz böyle bir daireden aylık ne kadar euro, kaç para kazanabiliriz?
Şöyle e, ortalama bir rakam vereyim size. E, daire fiyatıyla bağlantılı olmadan hatta e, bir aldığınız bir gayrimenkulün getirisi, yani yatırımın geri dönüş süresi e, Kıbrıs'ta e, ortalama on on iki yıl civarındadır. Bu bazen sekiz yıla kadar düşebilir. E, şu andaki günümüzdeki şartlarda Türkiye'de bu yirmi yılı geçmekte, yirmi beş yıla dayanmakta. Burada iki kat avantajlı bir durum var kira değerleri olarak. E, böyle bir dairemizin de yıllık kira getirisi e, minimum e, yani Daire fiyatımızla kıyasladığımızda aylık bazda bin sterlin üzerinde olacaktır.
bin sterlin, yani bin iki yüz euro civarında diyebiliriz.
Evet. Euro olarak evet, genelde Kıbrıs'ta rakamlar sterlin olarak konuşuluyor. O yüzden e, ama euro olarak da e, kıyaslarsak bin iki yüzün üzerinde bir rakam olacaktır.
Peki, şimdi gelelim en çok merak edilen konuya. Az önce izlemiş olduğumuz tam eşyalı, yani valizini al gel konsepti diyorum ben buna. Ne kadar bu dairenin fiyatı?
E, bu dairemizin fiyatı e, eşyalarıyla beraber iki yüz altmış bin euro civarına e, denk gelmektedir. E, daire artı eşya olarak seçeneklerimiz çok miktarda var. Yani hem e, daire ebatları olarak e, bir artı bir, iki artı bir villa konseptleri, hem fiyat ve e, konsept çeşitli olarak çok miktarda seçenek var. E, üstelik de burada e, ödeme şartlarımız da çok cazip Kıbrıs'ta. E, malumunuz e, Rum kesimine göre ya da diğer adalara göre cazip bir ortam var. E, yüzde otuz beş civarında bir peşinatla, yeri gele, geldiği zaman e, kırk sekiz ay, altmış ay, yetmiş iki aya kadar çıkan e, vadelerle ve vade farksız seçeneklerle bunlar alınabiliyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, aslında sözün özü şu. Pek çok izleyicimiz bize şunu söylüyor. Ben taksitle ev almak istiyorum. Kira öder gibi ev sahibi olmak istiyorum diyor. Aslında Selçuk Bey'in de söylediği anladığım kadarıyla siz burada yüzde otuz beşini peşinat olarak ödediğinizde geriye kalan kısmını ise her ay belirli oranda taksitlerle vade farkı da olmadan ödeyebiliyorsunuz. Hala devam eden birçok proje var. Bunlarla ilgili eğer siz de ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçebilirsiniz. Peki bizi şu anda dünyanın pek çok noktasından kıymetli izleyicilerimiz izliyorlar. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bir artımız daha var, onu da ifade etmek isterim. Buradaki birçok projemizde şöyle bir sistem var. Projedeki site yönetimi aynı zamanda otel yönetimi gibi de çalışıyor. Yani siz dairenizde malum yurt dışında bir ülkede yaşıyorsunuz. Her zaman buraya gelemeyeceksiniz. Belki yılda on beş gün bir ay kullanacaksınız. Diğer zamanlar ne olacak? Boş kalmasın, değerlensin mesela gelir kapısı olsun diye site yönetimi bir nevi otel yönetimi gibi de aynı zamanda çalışıyor. Dairenizi teslim ediyorsunuz site yönetimine. Onlar birçok kanaldan bunun reklamını yapıp bir nevi otel gibi işletiyorlar. Siz diyorsunuz ki şu şu tarihlerde ben konaklayacağım. Size o zaman dairenizi ayırıyorlar. Kalan zamanda kiralamanızı yapıyorlar. Hem ücretsiz olarak kendi evinizde istediğiniz zaman kalıyorsunuz, hem de kalan zamanlarda da bir gelir sahibi olmuş oluyorsunuz. Üstelik de burada hiçbir e, işin e, yorgunluğuna, e, koşturmasına gerek e, kalmadan bu iş oluyor. Sizin de adınıza dairenizin temizliği, bakımı, tutumu hepsi e, site tarafından yapılıyor.
Evet, siz hiçbir şey düşünmüyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizden bu kadar. Artık karar sizin. Bu ve benzeri pek çok alternatif için altını çiziyorum. İrtibata geçmeniz yeterli.
Selçuk Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, sizleri her zaman bekleriz, misafir etmek isteriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns. So vibrant in the imperfection.